Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte 1 vs 1 kapışmasının ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yardır. Gel bakalım kardeş buraya. Arkadaşlar oktan iyi kaçıyor. Abi çok iyi vurdu ya. Olamaz. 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 Kim kazandı arkadaşlar? Lag oldu. Lag oldu arkadaşlar, ne oldu ya? Hemen şöyle bir lag. Biz de şöyle bir lag yazalım. Hadi ne oldu ya? Arkadaşlar tam da benim video çekeceğim zamanı bulur ya. Hop. Klas. Tamam arkadaşlar, bir daha girdim. Duel hemen arkadaşlar. Hop. Tamam arkadaşlar, iki okumuz yedi. Gel buraya kardeşim. O da bize mi ok atmaya çalışacak? At bakalım okunu. Çok iyi attı. Hop hoppa. Yakınlaşmayalım çok. O da iki tane vurdu. Gel kardeşim buraya. Harika vurduk arkadaşlar. O da bana harika. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. 2,5 kalbi. Arkadaşlar büyük ihtimal bunu kaybettim. Doktor Tavun. Arkadaşlar kaybettim zannettim ya. Arkadaşlar bu abimin premiumu. Neredesin kardeşim be? Korkak şurada ya. Git oğlum şuradan bak. Ben şöyle bir... Ah be. Hop. Vurduk hadi hadi. Dalayım ya. Gel bakalım buraya abiciğim. Hop. Hop harika vurdu ya. Hadi hadi hadi. De öl abicim ya. De öl abicim ya. Ne diyorsun oğlum? Sen kimsin oğlum bizi yakacaksın ha? Ah olamaz arkadaşlar.
Ben de iyi vurdum, adam da iyi vurdu. Ne oldu anlamadım ya. Adam benden büyük ihtimal az canı var. Şimdi daha da azalt. Kendini sıkıştırma kardeşim ya. Güzel kardeşim, yapma ya bunu. Güzel kardeşim. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Böyle noob bir insanı neden böyle bir sunucuyu almışlar? GG gördünüz arkadaşlar. Adam kaçtı. Tryhard oynamaya çalıştı ama yine de bizi alamadı.
Cold to the touch, dead in the eyes, no signs of life no more.
Gel kardeşim sen de gel.
I put your love under the knife.
Bu da iyi oynuyormuş bak. Abi ölüyorum.
Leave me to die here all alone, no signs of life no more, no.
Abi ya. Adamla birbirimize çok eşit vurduk. Geri eşit vurduk.
A crying dove may never fly.
Abi o benden alacak ya, ne dedim ya. Ben oklarımı geri isterdim orada. Gel. Hadi hadi hadi. Abi ya aldı, helal olsun bak. Yakın canlarla birbirimizi aldık. Abi niye lag var ya? Abi bu nasıl bir lag ya?
It's black and white.
Abi bir an önümde belirince korktum la. Abi vuramıyorum ki adama. Ben haksızlık. Arkadaşlar görüyorsunuz adam uçtu bildiğiniz. Ben mi kazandım lan? Adamda lag var ya. Senin kadar laglı bir insan görmedim ya. Abi harika cıtır. Harika cıtır. Adam uçtu. Adam uçtu. Adam uçtu.
It's black and white love. No more, baby.
Hadi hadi. GG. Arkadaşlar aldık. Hemen biraz daha gidelim.
Baby.
Arkadaşlar bu arada oruç tutan tüm kardeşimin Allah orucunu kabul etsin. Hop.
No more.
Abi harika yapıyorum ya. Ulu git. İsmet RG. Ben sana İsmet RG'nin gücünü göstereceğim oğlum.
It's black and white, just let me go.
Güzel kardeşim.
It's only right for all I know.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben <laughs> gülme krizi tuttu lan, kolum ağrıdı.
It's only matter. It's calico, it's black and white.
<laughs> Ay. Hop. Hop. <laughs>
Just let me go. It's only right for all I know.
Hemen şöyle bir çizdir. Hop.
It's only matter.
Vele hoppaladu vele cuppaladu vele hoppaladu.
It's calico, it's black and white, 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 white.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar aldık, oh be. Korktum, yemin ederim korktum ya. Şimdi adama hemen bir oksipam yapsak.
Make me feel well,
Arkadaşlar kardeşim komik yaptı, beni güldürüyor ya. Oğlum videodayım, dur ya. <laughs> Arkadaşlar aldı bu sefer 4.5 kalpli adam bize. Arkadaşlar büyük ihtimal Emre'nin beni güldürdüğü yeri bir şeyler orayı keserim büyük ihtimal. Kesmesem de oğlum sen ne bir harika hazır. Güzel kapışma. Abi harika yapıyorum. GG abi, GG GG hadi. Arkadaşlar İsmet RG geri mi dönüyor? İsmet RG geri mi dönüyor? İsmet RG, İsmet. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Çok fena halde kötü ok atıyorum. Oğlum sen kimsin ya? Ha? Abi bir an vuramıyor. O beni uyuz ediyor abi ya. Helal olsun ya. Aldı ya. Arkadaşlar sonunda bana hiç vurdurma diye o sinirime gitti. Büyük ihtimal yerde olduğu için oradan fırsat kazanmıştır ya. Diye de öyle düşünüyorum yani. Kardeşim niye diyorsun ya? Niye diyorsun oğlum sen he? Abi harika. Yani hani yakıyordun lan terbiyesiz. Abi. Abi. Kim kazandı? Adam kazandı arkadaşlar. Olamaz ya. Senin yaktığın. Adı ne bunun? Piç Q mu? Hop. Şunu biraz güzel oklaya. Ah. Harika vuruyorum abi. Adam alıyor ya. Bu oyunu sana vermem oğlum. Ah be. Gittik ateşin üzerine ya. Abi ya. Nasıl bir no bu? Gittim ateşin üzerine atladım. Yemin ederim ya. Abi aldı, helal olsun adama. Abi niye gittim orada? Abi yemin ederim fırtına. Bir çaktım adama. Bir kardeşimiz. Geber lan sen de. Ha? Geber oğlum sen de. Sen de gebereceksin lan. Ha, sen de gebereceksin lan. Noob. Noob. Hop. Gel kardeşim buraya. Gel güzel kardeşim ya. Kaçmayın ya. Arkadaşlar büyük ihtimal alacağız bu ama adam çok tryhard oynuyor be. Sinir ediyor beni ya. Güzel kardeşim nereye gittiğini sanıyorsun? Arkadaşlar Jitter'la çok fena, çok kötü vuruyorum ama Block'te çok iyi vuruyorum bence. Hemen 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 gel kardeşim, gel kaçma. Gel kaçma güzel kardeşim.
Bunu al. Bunu o aldı. Abi ne yaptım be? Abi ne yaptım be orada? Kolum çok fena ağrıdı arkadaşlar. Hayvan gibi vurdum lan orada. Ve yapma lan gel. Gel lan buraya. Erkek misin lan sen, oradan ok atmayı biliyorsun. Biz de atıyoruz ama. Adam bir oku tuttum. Hop harika vurdu lan. O neydi? Aa biz de sonra. Oo adam düştü. GG. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adama block hit yaparak adamı düşürdüm ve adam öldü. <laughs> Şansa bak ya, kaç dakika oldu? Anam anam anam. Kaç dakika oldu değil mi arkadaşlar? Ölüyordum. 9 dakika mı ne olmuş? Bakamadım adamın adına. Abi, şerefsiz insan lan. Şerefsiz. 5 dakika, 2 dakika AFK durduk lan. 1 dakika lan. Beni sinir etti oğlum. Diğer seni alacağım lan. İnşallah alır arkadaşlar. Rezil olurum yoksa. Hadi gel kardeşim. Gel güzel kardeşim gel. Noob. Gel kardeşim.
Baby, why do you like me?
Hop.
You never look at me, it hurts me.
Ya nereye gidiyorum lan?
I'm confused.
Abi ya aldı, helal olsun, çok iyi oynuyordu ya. Ben de terledim arkadaşlar sinirden ya. Yemin ederim ya.
Your eyes, they make me cold, it's haunting.
Yine mi?
I feel you.
Yok.
Would you like me if I got prettier?
Bundan. Gel güzel kardeşim gel, sen de gel. Oğlum buradakilerin...
I can check out, get my skin
Abi harika vurdum. Niye kaçıyorsun?
I do best to be the smartest part. I put out to get your attention. If I try, your love won't talk to me.
GG. GG abi. Hadi gel bakalım kardeşim. Güzel kardeşim gel buraya.
I'm so miserable, cynical, emotional.
Türk herhalde. Selamun aleyküm yazalım. Türk müsün kardeşim?
You're so hard, I don't get the game to play, but you're wonderful, cynical,
Tabii ki Türk. Ya abi ya olta kullan. Ama
emotional, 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 emotional.
abi anam düşüyordum arkadaşlar. Video yazabilsek şuna. Ya abi. Abi çok iyi vurdu. Abi yemin ederim bir an durdum ya. Allah belanı versin ya. Bir an durdum ya. Lanet olsun ya. Yine mi? Yok B1 tek. Bu adamı alamamıştık. Abi hayvan gibi vurmayı bıraksan artık. Abi vurdurmuyor. Yemin ederim vurdurmuyor ya. Biraz önce de 6.1 kalpli almış arkadaşlar.
Hadi hadi. Abi nasıl? Adam çok iyi oynuyor ya. Kaç dakika oldu arkadaşlar? 11 dakika oldu. 15 dakika olsun videoyu bitiririm arkadaşlar. Sonra render'a bırakacağım arkadaşlar.
Yeah, it's on.
Abi ya. Hop. Hop.
And I hate
Arkadaşlar anam düştüm. Arkadaşlar düştüm ya. Lanet olsun.
would you like me? I do
Helal olsun arkadaş bizi düşürdü. Biraz önce biz de düşürmüştük bir tanesini. Yücel Özkan. Türk sanırım ise. Türk müsün? Dalıyor ya işte.
to be the saddest
Dalıyor ya böyle milletin içine.
Hurt so bad, don't want my attention.
Abi aldı ya. Yemin ederim resmen aldı bizi ya.
You're like, don't talk to me. I'm so miserable, cynical, emotional.
Lan bir dur dur. Abi adam direkt yakıyor ya.
You're so hard,
Sen de ya lan geber şerefsiz.
you play, but you're wonderful, cynical,
Arkadaşlar büyük ihtimal birazdan videoyu bitiririm. Render'a bırakacağım dediğim gibi. Hop. Bu sefer yakamayacağım kardeş. 3 tane okumuz tuttu.
emotional.
Kendini de yakarsın kardeşim, bizi yakarsan. 12 dakika oldu hadi. Gel güzel kardeşim. Of harika. Ay. Abi ben vuramadım ya. Bir şey oldu, yemin ederim bir şey oldu orada. Hayvan gibi vuruyor, bir vuruş şekline bak ya. Oklardan da kaç. Ya abi dur ya. Arkadaşlar son iki elimizi atıyoruz arkadaşlar. İftar saati de yaklaşıyor. Oo, oo. Sen diyor blok it. Blok it her şey. Of of of. Arkadaşlar hadi. Hadi gel gel kardeşim ya. Gel gel gel. Gel güzel. Arkadaşlar bir an kayıt durmuş. Ben de aşağıya baktım hemen. Hemen bir son iki el atalım ya. Bir el kalmıştı ama iki el daha atalım şimdi. Gel güzel kardeşim, gel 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 gel. Abi hayvan gibi vurdu ya. Bu sefer gerçekten çok kötü oynadım. Harbiden ya. Hadi hadi. Hop. Adam tryhard oynamayı seçti. Sen tryhard oynarsan bir de seni GG'leriz abi. Abi hayvan gibi vurdu. Adam aldı. Helal olsun. Son elimiz arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Yine mi aynı adam geldi ya? Lanet ya. Yine mi aynı adam gelir ya? Aa bu sefer almayı deneyeceğim seni ya. Lan canlansana.
Canlandı. Yine alırsa bizi. Abi alıyor. Aldı, yemin ederim aldı. Abi hayvan gibi vurmuyor mu ya? Vuruş şekline bak şunun ya. Abi adam bir şey yapıyor ya. İşte. Cici yandın yandın. Tamam arkadaşlar, aldım. Son bir el ya. Son el olsun. Videoda tam 15 dakika olmuş arkadaşlar. Hadi. 2,5 2 1 kalple aldı arkadaşlar hemen. Hop. Abi 3 oku da tuttu. 2 oku mu ne 3 tuttum. Abi. Arkadaşlar efsane sözleri unuttuk. Arkadaşlar emeğe saygı olarak bir like bırakmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.